Selamünaleyküm arkadaşlar. Grand Survival'a hoş geldiniz. Birazcık bunu oynamak istedim. Dedim birazcık beraber bunu birazcık oynayalım. Ee, bir tane arkadaşımız yorum yazdı. Dedi şarkının sesini komple kapatırsan seni daha rahat dinler duyarız. Ben de e, onun için evet biliyorum zaten onu update yapmak için. Tamam. Hepsini al. Update'ini yap. Ee, onun için oyun sesini sizin için komple kapattım. Kulaklığı da kendime taktım. Oo, yirmi tane istiyormuş. Bende dokuz tane var. sekiz tane daha gelecek. Neyse sağlık olsun, bekleyeceğiz mecburen. Ee, lan niye atladın? Şuraya gel. Şimdi bir ee, şuraya bir gidelim. Bakalım burada ne varmış. Satıcıda ne varmış ona bir bakalım. Ama akıllı durun. Elimde bir şey yok. Tamam canım, yardım lazım değil. dokuz tane planke onu mu veriyorsun şimdi buna? Ee, iyi güzel şeyler verdin. Bu yağmurun da gelip gitmesi bayağı şey ya. İki tane daha bundan bulmam lazım. Yok. İki tane var. Üç tane olması lazım. Sanki onlardan bende vardı ya. Şu çant... O daha doğru geçen bol bol ölmüştüm değil mi ben? Yani. Şimdi ne yapacağız? Bir tane stres... Stres. Aa güzel. üç doksan dokuz verme.
Ben bir şeye gideyim. Bir de evimize gidelim. Ay yarabbi. Bir evimize geri dönelim. Bir üstümüzü başımızı boşaltalım. Çok doluyuz çünkü. Nerede? Raftımız burada. Buraya hızlıca gelelim. Ondan sonra bir yerlere bir yerlere dadanacağız. Şimdi yok, su lazım değil bana. Su lazım değil. Bunlar önce bir gelelim. Şu plastiğe de atabileceğim her şeyi atayım diyecektim. Bir şey atamıyormuşum. Bunların hepsi mi dolu ya? Şu saatte koyalım. Bileşenleri de koyalım. Bunu yerim. Bunu takarım az sonra üstüme. Bıçak lazım. Bilgisayarı bırak. Bunlar yeni mızrağım var. Şu. Daha ekim mekime daha hiç başlayamadım. Şunu bir üstümüze alalım. Şu suya bir gel. dokuz dakikaya mı dolduruyorsun? Bir şişeyi dokuz dakikaya mı dolduruyorsun? Helal olsun sana. Ama en azından üzerimden indi aşağıya. Stres şarkını da koydum mu tamamdır. Şimdi karnımızı doyuralım. Sonradan doğru doyur, doyururuz. Grand Survivor. Bakalım. Ne oluyor lan? Şunların hepsi mayın. Buraya gelemiyorsun diyor. Çok uzak. Rubas Farm'ı da boş ver. Şuraya bir gidelim ya. O burası şey var. Burada ne varmış? Buraya da daha gidemiyorum. Buraya da daha gidemiyorum. O zaman şuraya dalalım. <clears throat> Arkadaşlar İngilizcem olmadığı için sıkıntı ya. Şöyle bir önce alalım. Şunları da alalım da. Karnımızı doyurmamız lazım önce. Ben yanıma su almadım değil mi? Neyse. Su bulunur. Şunu bir araştıralım, ne varmış? Hiçbir şey. Tabii bunu da yapamıyorum şu an. Oradan bayağı bir demir gelecek. Köpek balığı var, dikkat et diyor. Şunu denemek istiyorum ya. Yani açıkçası söylemek gerekirsem ee, tamam sesimi çok kapatıyor ama ee, lazım işte ya. Zombi geldi. O bıçağına canı çok çabuk gidiyor. Şuraya bak. Ama çabuk dolduruyor. Ne varmış bunun üstünde? Yok. Yeteri kadar var, ondan istemiyorum. Her şeyi almaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane demirim var. Şöyle araştıra araştıra baka baka gidiyorum. Bir demir daha oldu. O çekici yapacağım. Önce şu tarafa bir bakalım ha. <coughs> Hak bir Muhammed ya. La havle ve la kuvvete. İyi vuruyor ha. Bir araştıralım. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Şimdi şöyle çok şey yapmayalım. Şu çekici yapabiliyor mu? Çekici yapabiliyorum. Aha. Son mu geldi? Ya kirli çaput çıkıyor. O çaputtan da yapabileceğin tek şey ee, kirli bandaj. O da sadece yirmi <clears throat> can veriyor. Onun için çok önemli değil yani. Yeteri kadar var bende. beş tane demir verdi. <clears throat> elli canım var. Bakalım bu ne verecek. İki tane varil kır demişler. Onu da kırdık. Burada ne var ya? Beleşe mi veriyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım. Şöyle güzelce bir ortalığı bir, bir bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz. beş tane daha verdi. Bunları alırım. Bu güçlüymüş ha. <clears throat> Ne çıktı? Yine şey bez çıktı. Toplayayım ya, ne olur ne olmaz. Bakalım ne çıkacak, ne olacak. Şunu da al. Gider depoya koruz. Bunlar da ortalıktan kaybolmuş olur. Şimdi burada yanan... Oo. Kanamam var.
Canım gidiyor, kanamam var. Ha, kanama bitti. Şimdi burada bakalım bir şey bulacağız. Ne bulacağız? Bir tane çivi bulduk. Bir de kokonat, balık, bir de tape bulduk. Sandığa bir de bakalım. Şimdi şaka yapıyorsun sen. Ama ben onu yapmasını bilmiyorum. Yo, biliyormuşum. Bir tane yap. Ne? Item, recruit, pit. Anlamıyorum ki ne diyorsun? Şu şeyleri atacağım. Bir dakika. Şunları atacağım. Çünkü tohum var bunun içinde. He. Balığı nasıl alacağız? Balığı da, balığı da bir şey yememiz lazım ki. Ha bak, susluğum da var değil mi benim? Bir şey fayda etmedi be. Açlığım falan iyi de susluğum, susluğum şey yaptı. Şu balığı da bir yiyelim. Enerji de veriyor. Ama susuzluk da veriyor. Ben burayı nasıl... Lan var. Yoksa bir taneden fazla mı istiyor? Item recruit picklock. E? Kullanmayı mı bilmiyorsun diyor. Kardeş yaptım ya da yine. Aha. Bak basıyoruz. Product diyoruz. Artı bir. Demek ki daha yeni yapmadı. O güzel. Çok bir şey vermedi ama güzel. Şurada şu zombilerle şeyi bir öldüreyim de. Bu harita, haritayı da yani şeyi de bitirmiş olalım.
Kanamam var. Kanama durdu. Şimdi şu yirmi taneyi bir üzerime basayım. Farkındayım susastlığın ama yapabileceğim bir şey yok. Eve gittik mi sana yeteri kadar su mu vereceğim. Şunları alalım. Bu arada bıçağım kırıldı diye bir tane de bıçak alalım yapalım. Çünkü şu an en iyisi bıçak. Gerisini daha açamadık. Mızrak da yapabiliyorum ama mızrak için ana daha yeni hepsini attık. İyi, o zaman bize böyle yaparız. Çantaya gir. Olmuyor mu? Bunu almıyor musun yani? Koyamıyoruz mu? Bu on dört taneyi ben boşu boşuna yapmışım o zaman. Şimdi çekiç şeyden daha çok vuruyor. Bıçaktan daha çok vuruyor. Al. Alırım. Bunu demiri de alalım. Şimdi susasmamız çok ileride. Çok güzel. Kıyafetler açıldı. E bana fazladan bir şey veriyor mu bunlar? İp lazım. Ben cıbıldak gezmeyi tercih ederim. Hepsini aldık. Bayağı bir köpek balığı var ya. Ee, iki tane mi veriyormuş? Nasıl dolu? Şaka yapıyorsun.
Oo. Şu patatesi yiyelim. Patates şimdi lazım olmayacak. İleride lazım olacak. Bunu da boş ver. Karnımız tok. Başka ne yapacağımı da bilmiyorum. Şunu bir bakalım önce ne varmış. Ee, yok, reklam seyretmek istemiyorum. Ha, işime yarar mıydı? Yarardı. Gördüğünüz gibi şu küçük haritada e, burayı bitirdik. Hiçbir şey kalmadı. Kalmış. Ben bunu daha yeni niye görmedim? Heh, bir tane pet şişem var ama içinde su yok. Şu varilde yap bir tane hadi. Varildeki demiri de alalım. Bıçak için ne lazımdı? Arkadaşlar, arkadaşlar. Oo, yirmi dakika olmuş. Bunu kimse seyretmez. Ama burayı da bitirmek isterim yani. Bir tane o zımbırttan lazım. Şimdi ben bunu almazsam tabii ki bu bitti göstermeyecek değil mi? O zaman şu pişmişleri bir yiyelim. Lan yok. Şimdi şöyle bir baka baka gidelim. Bitmiş olması lazım yani. <clears throat> Şunu alırım tabii ki. Yar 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 yar. Gel senin üzerindekini, senin üzerindekini de alayım. Eve gidelim. Bugün de bitirelim. Su içelim ama. Hadi bakalım eve. Allah vere de eve gitmeye zamanım olur.
Ben ama oraya gitmeyeceğim. Ben raftıma gitmek istiyorum. Raftım nerede? Raftım burada. on beş cana buraya gelelim. Arkadaşlar devamında bir dahaki bölüm yapalım ya. Ben bunu yükleyemeyeceğim yoksa. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.